Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma merhaba, hoş geldiniz. Ee, şöyle size birazcık çekim yapayım. Ben yemek yapmaya başladım, makarna. <laughs> Yemeğim kıymalı makarna sosunu da hazırladım. Ya hazırlıyorum, pişiyor yavaş yavaş. Akşama da görümcemle eltim gelecek. Onlar e, dedim hadi gelmişken bir de tatlı yapayım, ne yapayım ne yapayım derken hızlıca olacak. Buzlukta kadayıfım vardı, künefelik künefe yapacağım. Bu da e, peynirleri, mozzarella peyniri tuzsuz. E, bunlarla yapıyoruz. Burada genelde ben öyle yapıyorum. Kaşar peynirine benziyor. Taze kaşar peynirine benziyor. Türk işte Türkiye'de de taze köy peynirine benziyor. Bizim köylerin peyniri. Makarnamı haşladım zaten. Şimdi harc şeyini hazırlayacağım sadece. Sosunu hazırlayacağım kıymalı. Bugün öyle. Bir de bugün şeyle uğraştım. Yine yoğun, yorucu, sürekli bir işle uğraşıyorum. Bir de <laughs> kendi başıma kendim iş çıkarma gibi bir durumum var. Yeni Instagram sayfası açtım Ee, YouTube kanalı için. Oradan beni takip edebilirsiniz. Ee, Edinburgh'ta Günlük Yaşam diye. Kısa kısa orada da bir şey paylaşmak istiyorum. Bakalım becerebilecek miyim, yapabilecek miyim? Umarım yapabilirim. Yaparım yaparım. Desteğinize de ihtiyacımız var yani. Lütfen <laughs> oradan da bana <laughs> destek verseniz sevinirim. Bu, bu arada biraz dışarı çocuğumu, oğlumu, büyük oğlumu bir götürdüm. Futbola bıraktım. İşte hepimiz bir şeyler yapıyoruz işte. Koşturmaca gerçekten de yani Türkiye'dekiler içeride ama biz yavaş yavaş dışarı çıkmaya <laughs> başladığımız için bizim koşturmamız biraz daha farklı. Affedersiniz. Biraz daha farklı bizim koşturmamız. <laughs> Makarnamız şöyle bakın hazır. Ben Instagram hesabımda da parça parça paylaştım. Sosuyla makarnayı. Oradan takip edin arkadaşlar. Paylaştım mı? Benim gibi <laughs> internetten anlamayan biri de internetteki şeyle uğraşıyor vallahi. Ne kadar zorla çözüyorum bu internet olaylarını. <laughs> Yine de yapmaya çalışıyorum. Bizim çocuklar da yarın arkadaşıyla buluşma şeyi yapıyor. Planları yapıyor. Benim kızım kız arkadaşlarıyla buluşacakmış. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gezmeye gideceğiz çocuklarla. Gezmemiz de Havin arkadaşlarla buluşacak. Biz de onu takip edeceğiz. <laughs>
Ne anne, takip etmeyeceksiniz.
Takip etmeyeceğiz. Arkasına yavaşça yürüyeceğiz.
Anne.
Yok, arkasından yavaş da yürümeyeceğiz. Uzaktan yürüyeceğiz. Uzaktan böyle Havin böyle gözetleyeceğiz böyle. Hmm, şu bizim Havin olmalı. Öyle. <laughs> Değil mi Hasan? <laughs> Neyse onları geçelim de biz <laughs> bugün hava çok soğuk yine. Her zaman olduğu gibi. İskoçya'nın soğuk havası. Hasan muz yiyor maymun gibi. Little monkey, my little monkey. <laughs> <laughs> um, üstelik Perşembe günü de kar gösteriyor arkadaşlar. O kadar hava <laughs> güzel bugün burada. Bakalım ne yapacağız diyecektim ki tabii ki temizlik yapıyorum. Yukarıları temizledim, te, e, süpürdüm. Bu, burayı da yapayım paspas. Bu arada yarın benim oğlumun on sekizinci doğum günü. E, yapabilirsem bugün bir ıslak kek yapacağım. Size de tarifini veririm. E, şey çikolata soslu bir e, tarifim var. Onu yapayım. Tarifini de vereyim size. Yarın oğlumun doğum günü. Ee, ben de heyecanlıyım. <laughs> Oğlum on sekiz oluyor. <laughs> Ben de yaşlanıyorum ama olsun. Bu arada benim yaşım da otuz sekiz. Ee, oğlum on sekiz. Kızım on bir. O küçük oğlan da dokuz yaşında. Böyle. Eşim de işe gidiyor artık. Dükkanı açtık. Hayırlısı. İlk günlere göre biraz daha iyiydi geçen. Nerede? Pazarda hafta pazar günleri çalışmıyoruz. Ee, bugün açtı çünkü pazartesi günü bank holiday olduğu için, salı günde olmadığı için ben gidemiyorum, çocuklar evde. Tek başına çalışıyor, idare ediyor artık, yapacak bir şey yok. Ee, ben de çarşamba günü kendisine yardıma gideceğim tekrardan, değil mi? Sen dondurma mı yiyorsun kız? Bir hava güzel ye. <laughs> Bu havayı bir tane nerede bulacaksın? Değil mi? <laughs> Biz kendimize artık, artık her şeyimize dalga geçiyoruz. Hey? Dans et. Dans et, dans et.
Ne?
<laughs> Benim oğlum gerçekten dans etmeyi, şarkı söylemeyi çok seviyor değil mi? Şimdi biz bir an önce burayı süpüreyim. Paspas yapayım. Ee, tozları. Ee, gördüğünüz gibi biz hazırız dışarı çıkmaya. <laughs> Dışarı çıkıyoruz. Gezmeye gideceğiz. Ee, gezme değil, ben gitmeyeceğim gezmeye. Havinim gidiyor. Biraz da bir şeyler almıştık. Onları ver, geri iade etmemiz gerekiyor. Bu burada bildiğiniz gibi geri iade oluyor. Mümkün. Aldığımızı beğenmezsek geri verebiliyoruz. Öyle küçük bir şeyler almıştık önceden Baran'a. Geri iade edilecekler. Ee, aslında bugün böyle bir hem trafik var hem yağmurlu. Çünkü tatil burada. O yüzden de insanlar hepsi bank holiday, yani e, tatili. İnsanlar hepsi dışarıda gibi. Biz şimdi çıkıyoruz ama kaç saatte o parka yerine gireriz bilmiyorum. Ee, size de bahsetmiştim. Oğlum yarın doğum günü ve kek yapmak istiyorum. Yani sadece ıslak bir kek yapayım. Çikolata soslu. Çocuklar onu seviyor. Bir de pastasını, küçük bir pasta da şeyden alırım. Dışarıdan alırım. Keser. Bir şeyler hazırlamak istiyorum aslında. Ondan tarifini de vereceğim. Hazır mısınız gençler? Gidelim, yeniden dönüp de abiye daha kek yapacağız. <laughs> Ay ne kadar güzelsin. <laughs>
Bakmıyorum.
<laughs> Hasan sen?
Niye tabletlerimizi götürüyor?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs>
Yes, you, you're gonna go.
O zaman ben bunu götürmüyorum.
No, no, no. Biz, ben hala evet.
Oradan halaya mı gitmeyi düşünüyorsunuz?
He.
Kurabiyeler, kekler kim yapacak?
So you're not gonna get it.
I don't care.
Hı?
Um,
Böyle yağmur yağıyor. Yani böyle çok ne hızlı yağıyor ne yavaş yağıyor.
where remember the chalk?
Hava soğuk.
I found chalk.
Perşembe günü de kar yağacakmış. Ne güzel. Hem de çiçekler de açmış yani bahar. Nisan ayı böyle. Nisan, Mayıs, şimdi Mayıs, Mayıs'a geldik. Yarın dördü çünkü. Mayıs ayının sürprizleri diyelim. Çok soğukmuş abi. Montumu giy giyip geliyorum. Çıkalım hadi.
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar.
Excited when he tells us about his days manager.
Bak burada Hasan Baran için hazırlık yapıyoruz.
Baran'ın he balon.
Baran'a balon diziyoruz.
Ten.
He.
Daddy.
Bu televizyon niye çok çalışıyor?
Oh my god.
Barbie izliyoruz. Sürekli Barbie izliyoruz. Neyse. <laughs>
Ver bir de ya.
Barbie kız onlar nedir?
Bak bu kadar uzun oldu şu an, daha parça var takmak için.
Hı. Bir sürü balonla ve balonlarla böyle balon zinciri yaptım. Hasan, Baran'ım için. Baran bu biliyorsunuz on sekize giriyor. on sekizinci doğum gününe birazcık daha bakalım <laughs> özenek. Gördün mü?
He.
Baya güzel oldu abi bence. Ben sevdim.
Biz bence bu kaç gün mutfağımızda kalır.
Hı?
Belki kaç gün mutfağımızda kalır. Değil mi?
Hı.
He.
Sarı şu ortaya alalım olursa.
Kaç tane balon kalacak? Değil mi?
Kalır mı? Şu iyi
Got bir tane
He?
bağlamamışız.
balon kalıyor.
Üçlü iyi bağlamamışız.
Hmm.
İlkten kay.
One, two.
Şimdi bunu yapalım, sonra kek yapacağım.
Anne o balonlar öyle last balon olsun.
Bakın.
O balonlar last balon olsun.
Ne ama bunlar bak bu, bu olanın buradan başka, bu renkten başka yok ya, o yüzden yapamayız.
Tamam. Öyle last balonlar.
Ama bak nasıl oldular geliyor.
Last balon ne demek? Ha şeyleri dur bakalım dur. Nasıl yapacağız?
Bu uzunluğu güzel bir şey. Uzun, bayağı bir uzun oldu. Benden, annemden daha uzun. Baran'dan belki daha uzun olur.
Evet, Baran. Baran'ın boyu ne kadar?
Five.
He, five. Evet, five da. Ne yapıyorsun?
Baran five ne demek ya? Ne five?
Five foot five. <laughs> Five foot five.
Five feet.
Five foot five.
Ha, five feet'ten mi ölçüyorsun?
Five foot five.
Baran'ın boyu bir doksan iki mi doksan üç mü öyle bir şey.
He, yarın doğum günüsü, o yüzden bugün.
Neredeyse iki metre yani.
Yarın doğum günüsü, bugün hazırlık yapıyoruz.
Evet, yarın doğum günü. Bugün de hazırlığımızı yapalım.
Sen o naneyi koy, o pembeyi koy anne. O balonlar var ya.
Pembeyi mi olsa?
Hı?
En son pembeleri alayım. Hı?
Anne.
Ama ekstra dört tane balon var ya parça dört ekstra balon.
Onları da ekleriz yukarısı. Olmaz mı şuraya sonra? Hı? Olur mu?
Olur.
Tamam. Şey yapalım. Bakalım. Bunu aynen oraya yapalım. Şey yapalım. Değil mi?
He.
Oraya getirelim.
Bayağı bir uzun oldu.
Valla decoration işini de iyi yapıyoruz ha. <laughs> Şöyle balon zincirimiz.
Oho.
Ne ne ne. Gel gel gel. Şöyle indireceğiz. Şöyle. Kenardan. Hasan patlar öyle. Dur bekle, patlamasın oğlum. Heh, şimdi üçlüyü de ver. Bence dört dört yapılsaydı olurdu. Dört dört tane balon birbirine bağlayıp. Ama ben üç üç yaptım. Çünkü uzun olsun istedim. Ki birazcık böyle gelebilsin.
Ana bu iki bu iki pembe ve şey kalsın.
elli tane balonda.
Pembe nane ve kırmızı ve de pembenin ucusuna bir tane pembenin ucusuna bir tane pembe koyarsın. Mavinin ucusuna o mavi koyabilirsin.
Tamam.
Öyle yapabilirsin. Bunlar ikisi de.
Kalsın.
Bunlar ikisini ne yapabiliriz?
Tamam. Ben o zaman bu pembenin ucuna da pembeyle yapayım.
Bunlar ikisini ne yapabiliriz ana?
Şey yapmayalım, ne yapacağız?
Tamam.
Hı.
Hı.
Ben dur bunu keseyim.
Dur dur. Her yere sarıldı bir.
Duvara.
Tamam şimdi bunu kapat abi. Bir dahaki Kahire'de görüşelim.
Ha. Ha.
<laughs> Bakalım nasıl yapacağız biz bunu, ekleyeceğiz, duvara yapalım.
He.
Son hallerini gösteririz.
He. Bye. Pasta yapıyoruz.
İki yumurta, bir bardak şeker karıştırdık. Karıştırıyor muyuz?
İki yumurta çünkü bize iki yumurta yaptık çünkü bir tanesinde iki tane şey çıktı.
Sarı.
He, sarıyla iki tane çıktı bir tanesinde o senin. İki tane koyduk.
Hı hı. İki yumurta, iki büyük yumurta. Bir bardak şeker karıştırıyoruz. İyice karıştır. Karıştır, karıştır.
Nasıl olacak?
Öyle öyle. Şimdi bir bardak süt ekleyeceğiz. Dur şimdi düşüyor.
Hasan dondu da.
Şimdi bir bardak süt ekleyeceğiz.
Bir bardak süt.
Hı hı. Biraz süt koy.
Ben koyayım.
Dur. Şu bezi çekeyim. Sarı bezlerimiz her yerde.
Ana. Anne.
Hasan o balonlar patlar.
Bu kadar mı?
Hmm, bir birazcık daha fazla koy. Tam doldur. Tamam. Bir bardak süt.
Ya bak içinde, içinde tatlı var mı güzel?
Kerem.
Böyle de.
Aa, evde hemen ekstra.
Anne sen şu kapağı yıkaman lazım.
Tamam.
Dur.
Ekstra var mı yok mu bilmiyorum.
Böyle şopa gidince böyle şeyler al hani böyle.
Dur ben karıştırayım.
Fıstık var, pistachio var ya.
Ezmesi.
No, pistachio al.
Ben de kapağı yıkadım çünkü ben içine düştü ya.
Hı hı. Tamam şimdi e, sıvı yağ. Bir bardak da sıvı yağ dur. Bir bardak tam koymak istemiyorum. Yağlı olmasını istemiyorum. Yağlı.
Az yarım bardak koy.
Dur.
Yeter.
İyice doldurmayacağım. Hı, dur. Gösterelim.
Hı.
Böyle tam iyice doldurmadan tepeleme ya, sıvı yağ dök.
Hı. Hı.
İyice çırp onu. Karıştır. Şeker, hep bunun şeker, yağ, yumurta koyduk. Çok yaş oldu. Oğlumla da şey tartışmasını yapıyoruz. Hiç resim çekmeyecekmiş, hiç kameraya girmeyecekmiş büyük oğlum.
He.
Ne yapacağız yarın ayva? Şimdi havin havincim. Üç büyük kaşık şey. Şöyle üç büyük tepeleme kaşık kahvaltılık çikolata.
Hı.
Kahvaltılık çikolata üç büyük kaşık koyacağız.
Tamam. Neyi? Kamerayı.
Kamerayı tut.
Ah. Yanlışlıkla tuttum yanlışlıkla.
Balonu kim şişirdi?
Biz.
Bir. Tamam sen tut bunu.
Daha çok var mı böyle şişiriyoruz?
Yo, elli tane tek geldi. Çikolata. <laughs> İçine ne göstermeye çalışayım.
Abi ne sen niye bu, bu kadar balon alıyorsun?
Ya biz ilk defa aldık, denedik. Hele güzel şişiriyor.
Değil mi abi?
Hı.
Evet, bence de zaten onlarınkini almak gerekiyordu aslında.
Bizimkiler sanki tek on tane falan alıyoruz.
Saklayak o doğum gününe kadar olur aslında.
Sanki bizimkiler tek on tane alıyoruz.
Ya bugün gördük dedik böyle bir şey deneyek işte.
Hemen yeni paketçiler falan alıyor.
Buna balon zinciri diyorlarmış.
Değil mi abi? Ben kim ne diyorum ki?
Oğlum sen büyüdün işte, en son balonlardan bir hayal kur çıksın. Çık. O çocukluktan artık büyüklük yaşın işte artık. Büyük bir adam oluyorsun da.
Çikolatalarımızı kattık. Çikolatamızı kattık. Kamera al şunu tut. Ben dedik ya.
Ee, şimdi iyice çırptım şeyi de, çikolatayı da. Birazcık bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir şekerli vanilin.
Biraz şey görünüyor, dağınık dağınık ha. Ve üç kaşık kakaomu da ekleyeyim. Sonra da şey, aldığı kadar da un. üç, üç kaşık kakao. Sonra da aldığı kadar un. Baran balonları biraz laf etti. Ben bebek miyim şu bu ama sürükleyip aldı peşinden götürdü odasına. <laughs> Allah'ım yarabbim. O değil de yarın bizimle resim çekmezse o şey olacak ya. Resim çektirmem diyor. Diyor ben resim çektirmem ve kameraya gözükmem. Hadi kamerayı boş ver de resim çekilse bari. Biraz değişik bir oğlum var vallahi. İşte ergenler. Bu arada unla kakaoyu beraber elediğiniz zaman daha şey oluyor. Ee, daha eşit e, birbirine alıyor. Böyle. Bunu da çırpayım. Biraz daha un eklemem gerekebilir çünkü bu böyle bu kek biraz brownie kıvamında oluyor. Çıkardıktan biraz ılıkken biraz sütle ıslatacağım. Sonra hazır çikolata sosu üzerine yapacağım. Başka bir şey yok. Bunu iyice çırpmam lazım. Şimdi top top gibi gözüktü. O yüzden kamerayı bir elimde tuttuğum için bırakayım onu. Sonra size devamını göstereyim.
Hep bu babacığım böyle yap.
Az kalsın telefonum şeyin içine düşüyordu. <laughs> Kekin içine düşüyordu. Keki yaptım. Fırının tabağına böyle bu boydaki fırın tabağına aldım. İçine de ter, tereyağla bir de unladım. Tereyağla sürdüm, böyle katı yağ sürdüm. Sonra unladım ki kolay çıksın sonra. Fırınımı da boşalttım. Açmayı unutmuşum. Açayım o yirmi, iki yüz derece bir fırında, iki yüz derece bir fırında pişecek. İnşallah güzel çekim yapacağım. Ay ben nasıl çekiyorum havada. Kekimi fırın tabağına böyle aldım. Birkaç defa da vurdum böyle havası gitsin diye. Ee, fırın tabağımı da e, tereyağla yağlayıp üst, içine de un serpiştirdim ki kolay çıksın. Fırınım hazır. iki yüz derecelik fırında artık pişip şişip pişip şişip <laughs> ne kadar ağzım katı pişene kadar, şiş, iyice kabarıp pişene kadar orada kalacak. Ondan sonra da çıkaracağız fırından. <laughs> Şimdi çikolata dolgulu, beyaz çikolata dolgulu kurabiye yapıyoruz. <laughs> Havin neredeyse bileklerine kadar girdi.
He.
Dizlerine kadar.
Bir şey anlamıyorum, yeniden başla.
O, ha, şimdi e, biz çikolata dolgulu kurabiyeleri nereden öğrendik?
Tek diyor.
Pınar'ın Melekleri adlı bir YouTube kanalı var. Biz o bir kanal, kanalı var bir arkadaşımızın. Oradan gördük ve oradan onu güzel yapmıştı. Çok güzel görünüyordu. Biz de dedik yapabiliriz, değil mi?
He.
Yarın Baran'ın da doğum günü ya. Çeşit olur, iyi olur.
Biz her şeyi becerebiliyoruz bence.
O değil de bize kimse gelmezse biz bunların hepsini kendimiz mi yiyeceğiz?
Ben yerim.
Biz aman ikimiz yeriz. Bunu birazdan da hem buzdolabıyla kaldırabiliriz, değil mi?
Hı.
Kız sen ne yaptın? Niye böyle çirkin görünüyor ellerin?
Top yaptım ben. Ha, nasıl?
Yani biraz şey, neyse.
Anne senin de ellerin böyle gözükür yaparsan.
Nimettir elini. Daha birazcık daha sert olmalı sanki.
Koy da.
Çünkü ondaki öyle hamur biraz kuruydu sanki.
He, kurudu bence.
Sonra da sealing film içinde açıp içine de böyle çikolata parçaları koyacağız. Top top yapacağız ceviz büyüklüğünde.
He. Ve de ellerinizi yıkayın yapmadan önce, değil mi?
Yo böyle çok güzel. Yatarken de böyle gidebilirsin yatağa.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorum ki? Sen ne diyorsun? Yo ya şaka yaptım. <laughs> Allah'ım şu ellere.
Ne?
Hiç.
Yani ne gülüyor?
Artan, <laughs> artan yağımız da or- orada. Karıştırdın mı iyice?
Ne?
Olmuş mudur sence? Böyle. Ne?
Hiç.
He said yes.
<laughs>
<laughs> Babasıyla bir anlaşma yapıp gelmiş benim oğlum. <laughs> Evet dedi diyor.
Evet dedi.
Nasıl bir yap? Bir tane yuvarlak küçük küçük bir yuvarlak kes.
Anne ama un, un daha var. Unu kaçtı.
Onu sen de marifetini işte gösterip karıştır iyice.
Gördüm.
Hı?
Ay burada da varmış.
Dur.
Sertleşti ya, o yüzden bence o yüzden oldu.
Bir, bir, bir tane yuva, böyle küçük ceviz kadar ceviz biliyor musun? Walnut. Walnut.
Bu kadar.
<laughs> Senin walnut'un biraz büyümüş ha.
<laughs> Bu kadar. Bu kadar.
He.
Hı, tamam.
O kadar kopar nasıl gözüküyor?
Should I put this in the fridge?
Sen...
Yeah. No, I have to bring the fidget box downstairs. Okay. Hasan da konuşuyor ben.
Bu etraflarını iyice temizle tabağın.
He.
Tamam ben bir el atayım en iyisi artık. Şimdi biraz unlayayım, biraz şey yapayım da onları temizleyeyim.
Is that anne?
Sen de ellerini yıka.
No.
Elini yıka, şeyi de almayacağız. Şimdi içine koyacağız.
Dur. Sar böyle.
Abi lütfen ellerini yıka.
Ya anne ya ne oldu ellerimde? Sanki sanki böyle olmaz.
Benim, bence benimki bu kadar olmaz gibime geldi.
E, temizlendi çoğusu bak görüyor musun?
Görüyorum. Üstüne bir kere gördün mü?
Tam gördüm daha yeni. <laughs>
Hadi. Şöyle küçük yuvarlaklar yaptım. Ceiling film, yani böyle şey kağıdımla da böyle bunları en son bu hale getirdim.
New um, collection
Yassı yaptım. Şimdi içlerine
and
şöyle dolgu için beyaz çikolata koyacağım. Bunları bulab aslında son dakikada aklıma geldi. Bunları buldum. Diğer çikolatalar da olur. Kalıp o Lidl'da, Aldi'de olanlar da olur. Yani sorun değil beyaz olanlar. Ben de bunları bulmuştum son dakikada. Dedim bunları alayım. Benzincide hatta aklıma geldi. Petrolde. Öyle şey yaptım. Şimdi bunları da küçük küçük böyle yuvarlayacağım. Aynı köfte gibi. Üç tanesi sanki fazla olacak gibi. Benim şeyleri küçük küçük yapmışım kurabiyelerimi. Hamur da şu kıvamda. Şöyle göstereyim. Galiba istediğimiz kıvam oluştu. Şimdi ben bu kurabiyeleri yapayım. Bunlar da değişik bir şey olsun. Son halini çekerim yine.
Böyle ben yapacağım.
Havin öyle yapıyor. Havin böyle toplar yapıyor. Birkaç tane yaptık, öyle dizdik. Ben köfte açar gibi yaptım. Daha kolay oldu benim için.
Bana da böyle kadar. <laughs> Anne bak oldu.
Oldu bak. Seninki de oldu ha. İşte öyle indir. Güzel oldu.
Tamam. Ben biliyorum nasıl yapacağım.
Hı hı.
Kolaymış.
Havin de öyle yapıyor. Kolayına nasıl gitmişse ben köfte açar gibi yaptım. Yuvarladım.
Eğlenceli.
Hı.
Siz de yapabilirsiniz. Değil mi?
Bence de herkes yapabilir zaten.
He.
Şöyle iki tane içine alıp.
Benim yolum ya da annemin yolu.
Hı?
An benim yolum yapabilirsiniz, ben annemin yapsın.
Annenin yolusu ha, ta, şeklinde.
He.
Böyle de yapabilirsiniz. Annenin yolusu benim yolum diyor. <laughs> Tarifi gibi yapabilirsin. Böyle de tabii tabii.
Anne bak bu kadar mı kullanacağım?
Hı? Biraz büyük mü oldu öyle de?
Böyle. Böyle bence.
Bak. Bu kadar oldu benimki.
Bu kadar. Böyle.
Hı hı.
Tamam. Böyle.
Tam yuvarlak olmuyor mu ya? Yok mu ne bizim şeyler?
Bırak bırak.
Kurabiyeler. Neyse. Üstüne de böyle indirdik mi biraz e, pudra şekeri dökülür.
Pudra.
Yok, icing, icing sugar soğuduktan sonra servis yaparken iyi görünür.
He.
Tamam, bu da tamam. Yarın için biraz da dedik sarma yapayım. Şöyle yaprak almıştım. Bayağı da güzel büyük büyükler. İnşallah kart değillerdir. Türkiye'den getirdiklerimiz çoktan bitti. Çünkü kaç yıldır gitmiyoruz Türkiye'ye. Şöyle göstereyim.
Hem de bir sarma çok seviyor.
Evet, bir de çocuklar çok sevdiği için aldım böyle.
He.
Şimdi bir suya şeyle yapayım. Bastırayım birazcık sıcak suyla, kaynar su da dökeyim üstüne. Tuzunu alsın ben içine hazırlayana kadar. Birkaç defa yıkayıp kaynar suya basacağım ki tuzu alsın.
He.
İşte bir zeytinyağlı da e, sarmamı yapayım. Başka ne yapak kız? Keki de göster. Kek çıktı.
He, kek böyle olmuş.
Kabarmış. Yarın bunun üstüne krem şanti çırpacağım, bu dökeceğim. Bir kat, bir kat da e, şey. Onun üstüne de çikolata sosu. Ağlayan kek. Ağlayan kek diyorlar. İşte ben de şey diyorum. Çikolata soslu kek diyorum.
İçisi güzel de pişmiş.
<laughs> Evet.
Pişmiş. Ve de kurabiyeler şu an.
Kurabiyeler de pişiyor.
Bak.
Fırındalar.
He, kurabiyeler.
Ben de şimdi zeytinyağlı yaprak sarması saracağım.
He.
Siz, siz de uyursunuz herhalde. Hı? Uyur musunuz? Uykuya gider misiniz yatmaya? Hı?
Saat dokuz. Şaka şaka.
Artık yatın yani bir zahmet.
Dokuz değil, dokuz değil.
dokuz değil, on buçuk. Evet, saat de bayağı geç olmuş.
Okul yok yarın inşallah.
Bugün ev, akşam yemeğini yapmadım. Dışarıda yedi çocuklar. Dünden de bir şeyler vardı. Onun acısını çıkarır gibi çalışıyorum şu anda.
Okul yok. He, bir gün dolaştım arkadaşlarımla tek başıma.
Değil mi? Yeşil hissetti.
Annem dedi beni takip edecekti, takip etmedi.
Takik değil, takip.
Takip etmedi, etmediler.
Evet, sen takip et.
Primark'tan çıktık, direkt başka bir shop'a gittik.
<laughs> Evet, şoplar dolaştın ama.
<laughs> T K Maxx'a gittik. He, T K Maxx'a sonra gittik.
Kart gibi kız. İnşallah kart olmaz.
New Look'a gittik. Sonra da
Büyük güzellermiş yapraklar da böyle büyük büyük kocaman kocaman ama inşallah kart değildir. Güzel görünüyor.
o he. H and M'de de güzel bir kazak gördüm, ben istiyordum ama alamazdım çünkü param yetmişti.
Evet, çünkü ben de yanında değildim. Ben seni takip etmedim ya ondan.
He. yirmi dört liraya.
Neyse, bir dahaki sefere yine gezersin.
He. Ondan sonra da
Da, bir dahaki sefere daha güzel bir havada gezin. Bugün çok hava hem soğuktu hem yağmurluydu, fırtınaydı.
bir daha sefere e, e, ben kendi paramla daha çok getireceğim.
Hı hı. En iyisi buradan kapat.
Tamam.
Ee, kapatak veda edelim.
Tamam.
Bugün videomuz böyle olsun. Diğer kalanları da hazır olsun. Hazır ha, yarın devam ederiz. Yarın video çekeriz.
He.
Bir sonraki videomuz için olsun değil mi?
He.
Abimin doğum günü. Abi kendini göstermeyebilir ama.
He.
<laughs>
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
He.
Başka bir videoda görüşürüz.
Like yapın ve subscribe yapın.
Evet.
Yorum atın. Yorum yapın. Evet.
Yorum yapın.
He. Kamerada daha çok ışığı gözüküyormuşum ben.
Hı.
Hadi. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
He. Bye.